Hazır mıyız? Diğer soru geliyor.
Hadi hocam ya.
Aşağıdakilerden hangisi maddenin ortak özelliklerinden biri değildir?
Ortak özelliklerinden biri değildir.
Yanlış yaptım kesinlikle.
Evet, renk ve tat olacaktı. Renk ve tat olacaktı çocuklar. Maddenin ortak özelliklerinden biri değildir. Yer kaplamasıdır, kütle vardır, hacim vardır ama renk ve tat yoktur.
Hocam 23.000 puan oldu.
Bakalım kürsüye. Kuzey, bakın Ahmet abi atak yaptı. İkinci oldu şimdilik. Kerem üçüncü, Emre dördüncü, Elif. Evet.
Ya ne kadar cevaplıyor bu?
Hazır mısınız? Geliyor. Son soru. Aşağıdaki maddelerin hangisinin bulunduğu hal diğerlerinden farklıdır?
Yanlış diyeceğim değil mi?
Evet, su değil mi? Sıvı olan sadece suydu. Diğerleri katı haldeydi çocuklar. Evet, bir bakalım bakalım. Hazır mısınız? Bakalım kimler girdi? Geliyor podyuma çıkanlar. Üçüncümüz Kerem. İkincimiz Ahmet Taha. Birincimiz Kuzey oldu. Tebrik ediyoruz. Dördüncümüz Emre. Beşincimiz Elif Gebeş oldu. Hepinizi tebrik ediyorum çocuklar. Aferin sizlere.